Evet, sırada bir Cataglyphis kolonimiz daha var. Bu türü belirsiz bir Cataglyphis kolonisi. Daha önceki videoda türünü Cataglyphis Bicolor olarak belirlemiştik. Ancak bu belirlemenin, yani bu tanımın hatalı olduğuna karar verdim. Gördüğünüz gibi Viaticodies ile hemen hemen e, aynı. Sadece daha koyu renklisi. Kraliçe biraz daha uzun abdomenli ve koyu renkli. Arada neredeyse siyah denilebilecek işçiler var. Hani kırmızı tonlar hakim ama oldukça koyu renklere sahipler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Neyse, biz bir beslemelerini yapalım. Ee, daha yakından videolar çekerim. Ve Viaticodies ile karşılaştırmalı bir görsel, bir videoda ekleriz sonuna. Farkı daha iyi görebilirim. Şöyle bir bufalo kurdu verelim. Bir tane de hamam böceği yavrusu verelim. Dışarıda bir işçimiz var. Bakıldığı zaman nanitik bir Nodus işçisini andırıyor renkleri dolayısıyla. O yüzden doğada görmüş olsak bile çoğumuz fark etmemişizdir bu türün varlığını. Bu kraliçe de e, bu yaz elime geçti. Ancak bakım şartlarını tam olarak bilmediğim için çok da yüksek bir nüfusa sahip olamadım. Bakım şartlarını e, yeni yeni öğreniyorum. Sürekli farklı şartlar deniyorum. Sıcaklığı yükseltiyorum, düşürüyorum, nemi değiştiriyorum vesaire. Ancak koloni düzenine oturdu diyebiliriz. Evet, çok uzatmadan kraliçeyi izleyelim.
Bu arada şunu da belirtelim. Daha önce farkı görebilelim diye içerisine bir Viaticodies işçisi eklemiştim. Şu anda görmüş olduğunuz sarı abdomenli işçi bir Viaticodies. Ee, tamamıyla sarı bir işçimiz var şurada. O pupadan yeni çıkmış bir işçi. O karıştırmasın aklınızı. Şurada görmüş olduğunuz Viaticodies şu türü belirsiz Cataglyphis'lerden oldukça farklı. Viaticodies kolonisini yan yana getirdiğimde renk farkını görebilirsiniz. Bakın, Viaticodies koyu turuncu ama bu tanımsız tür kırmızı. Abdomen de öyle. Viaticodies'te abdomeninde turuncu parçalar var. Lameller var. Bu abdomene baktığımızda ise abdomen daha uzun ve siyah. Tamamıyla siyah. Yani bu kraliçe kesinlikle farklı bir tür ama türünü bilmiyorum. Şurada görmüş olduğunuz işçi ise bir Viaticodies. Şöyle yan yana işçileri de kıyaslayabilirsiniz.
Evet, sıradaki Cataglyphis kolonimiz Nodus. Ee, bu Cataglyphis kolonisini oluşturan kraliçeleri geçtiğimiz yaz buldum. Kraliçeler diyorum çünkü başta iki kraliçeli bir koloniydi, sonra kraliçelerden bir tanesi öldü. Şu anda tek bir kraliçe ve yetmiş yüz arası işçiye sahip bir kolonimiz. Koloniyi basit bir formikaryumda tutuyorum. Şöyle e, odalar oyuk bir yutong. Yutong'un hemen üstünde şurada bir oyuk var. Plastik parçayla kapattım şimdilik kapak olarak. Burada nemlendirme için e, su basıyorum. Hemen yandan bir girişi var. Yani görünüyor mu emin değilim ama. Şöyle yandan bir girişimiz var. Beslenmeleri Aenescens'lerle hemen hemen aynı. E, Aenescens'ler gibi yumuşak tohumlar da tüketiyorlar. Meyveler de tüketiyorlar ama onlar kadar sık vermiyorum. Çok tercih etmiyorlar. Proteine daha çok ağırlık veriyorum. Sıcaklık olarak Outward'de, e, Yutong'da ısıtıldığı için oldukça sıcak diyebilirim. Yutong'un alt odaları otuz derecenin üzerinde. Outward'da de şu kabloların geçtiği kısımlar özellikle otuz beş dereceyi dahi bulabiliyor. Şöyle basit bir besleme yapalım hemen yine. iki adet hamam böceği. Şöyle iki adet de kurt attım.
Yok. İlginç bir şekilde ilgilenmedi işçimiz. Şöyle yuva içini gösterelim. Ee, en alt odayı çöplük olarak kullanmışlar. Oldukça kirli bir tür. Şurada kraliçemizi görebiliyoruz. Netlersek. Biraz larvamız ve yumurtamız var. Burası e, Ytong'un nemli kısmı. Larvalar nemli kısımda biriktiriliyor. Şu anda pupamız yok ama pupalar genelde şu giriş kısmında ve şu odada birikiyorlardı. Hem kuru hem daha sıcak olduğu için alt kısımları seçmişler. Hani daha sıcak dediğim yan taraftan daha sıcak değil, yan tarafla aynı ama e, kuru yani bu taraf. Şöyle işçilere bir bakalım. Yani en son transferden sonra çok bir nüfus patlaması olmadı. O yüzden hala yetmiş ila yüz işçi arasındadır diyorum. Tabii biz içeriye bakarken işçilerden bir tanesi yemi fark etti. Bu arada unutmuşuz, şöyle ballarını da koyalım bir kenara. Yani şöyle bir medya, bir majör gelse çok rahat bir şekilde bu folayı alıp götürecek ama yani kala kala minöre kaldık.
Evet, sıradaki Cataglyphis Viaticodies kolonisi. Ee, bu koloni henüz otuz işçi civarında. Benim bir önceki videoda görmüş olduğunuz kolonim değil. Bir önceki videoda yüz yüz elli civarı büyük bir kolonim vardı. O koloniyi kış uykusuna yatırdım. O da aslında ilk senesindeydi. Bu da ilk senesinde. Ama onu fazla boostladığım, işte fazla sıcaklıkta çok hızlı ürettiğim için, yani nüfusu fazla abartılı bir şekilde hızlı arttırdığım için şu anda o kraliçe aynı şartlarda bakmama rağmen yumurtlamayı kesti. Yorulmuş olacak. E ben de fazla zorlamayıp direkt kış uykusuna yatırdım onu. Burada e, pupaları, larvaları görebiliyoruz. Pupalar ben tüpü açtığımda aslında çoğunluğu şu ağız kısmındaydı. Yani şu kısımdaydı. Çünkü burası en sıcak kısımda. Kablo tam buranın altından geçiyor. Larvalar daha nemli kısımda. Zaten hala larvaları burada görebilirsiniz. Şöyle kraliçeyi de yakından çekmek istiyorum. Neyse, biz bir beslemelerini yapalım. Ee, daha sonrasında ayrıyetten çekim yaparım bunlar için. Bunları beslerken yine protein ağırlıklı besliyorum. Çünkü hiçbir şekilde ceviz yediklerini görmedim. Yani o büyük kolonide de bunda da ceviz ya da yumuşak tohumlar yediremedim. Meyve de öyle. Meyveyi de pek tercih etmiyorlar. Bakalım. Şimdi bir bufalo kurdu atalım. Bufalo kurdu affetmiyorlar hiç. Şöyle şuraya bırakayım ben. Bir tane de hamam böceği vereyim. Tamam, bunlar çeker içeriye. Bal vermeyeceğim. Bal zaten en son verdiğim balın şöyle kumla üstünü kapatmışlar görünüyor. Yani çok ihtiyaçları olursa kumun altından kumu kazıp emebilirler. Şöyle işçiler yemlerle uğraşıyor dursun. Biz bir kraliçeye bakalım.